Evet abi, Oxygen Not Included'da en son nerede kalmıştık? En son şuradaki güç odamızı falan çözmüştük. Ve buraya böyle bir sistem atmıştık. Şunlar gaz rezervuarları yetersizmiş. Evet. Ben de fark ettim. Ve bu doğalgaz ne zamanda bir çıkıyor? Bunu hesaplamanın bir yolu vardı da yani. <laughs> Şurada da var bir tane doğalgaz gayzeri. Bunu da almak lazım. Ya bu sadece doğalgazdan döndürecek olması burayı beni birazcık şüphelendirdi. Çünkü bunların hepsi doluydu. Bunları harcamış abi. Ve sadece şu sistem var. Tabii bu sistem eşdeğerdir köydeki bütün elektrik. Ama olsun. Yine de sanki bir, bir açıklık, bir yetersizlik, bir şeyler var gibi hissettiriyor bana. Şunu da sökeyim abi ya. Bu bir işe yaramıyordu. Burada gereksiz yere şimdi elektrik elektrik çeker bu. Sen nereye bakıyorsun kardeş? Sen bundan sonra bir yere bakmayacaksın. Buraların elektriğini de bu verecek. Bu ağam hepsine yeter. Yeter misin lan? Yetersin yetersin. Bunlar çalışmıyor zaten buraya karbondioksit gelmediği için. Neyse, bu bölümki amacım şuradaki boş odalar var. Bunları birazcık değerlendirmek çünkü bizden birilerinin stresi yüzde altmış sekize elli dokuza falan filan çıkmış. Soligin. Hayırdır? Neden bu stres? Açsın. E, yemek ye o zaman. Balçık ciğer mikroplarına temas. Alerjik tepki mikroplarına temas. Stresli. Balçık ciğer mikrobuna nereden temas ettin sen ya? Sen nereden temas edebilirsin abi? Bir yerden edemezsin ki. Neyse, bunların stresi acaba şuradaki yeteneklerinden dolayı olabilir mi ya? Soligin mesela bak ucu ucuna yaşıyor şu anda. Bir özellik versem stresi doruklarına ulaşacak. Bunlara moral verecek, streslerini düşürecek odalar lazım. Mesela bak dinlenme odası var. Dinlenme binası istiyor. Endüstriyel makine olmaz. Dekor ögesi koyarız. Minimum boyut tamam. Dinlenme binası ne lan? Burada bir yerde ben arama koymamış mıydım abi buraya? Öyle mod indirmemiş miydim ya? Bir şeyleri arayarak bulabiliyordum ben. Neyse, dinlenme binası nerede olur abi? Eşyalarda olabilir. Mekanik sörf tahtası ne lan? Suyla çalışıyor ve su da etrafa sıçrıyormuş. O zaman bunu şuraya bir yere koyarım. Altına da örgü kar koyayım da. Şuradan buna su vereyim. Burada öyle mekanik sörf yapsınlar. Dinlenme binası diye bir şey yok hocam. Hocam buraya kopyalar için özel bir oda yapacağım ben. Tamam mı? Oraya bunların eğlenebileceği şeyleri koyacağız. Şimdi bu şu kullanılmıyorsa şunu bir yık. Hatta şunu da bir yık. Bu boru buradan buraya niye? Bu boru buradan buraya gitmez ki hocam. Bu arada bağlantıyı biri koparmış. Şunu bir yıkın. Bu buradan buraya. Ha, şuradan şuraya bir gitsen. Bir de şuraya git. Hatta buraya da değil de tam şuraya git abi. Nereye gitsen ya bilemiyorum. Şuraya git hadi şuraya. Ortamda çok oksijen var diyor. Daha sonra bak. Şuraya şunu kur. Hava akış karosu kur. Normal anam babam karo at buralara. Bunlara başka ne odası kuracaktım ben ya? Masaj kliniği de kurayım bari. Masaj masası istiyor. Dekor ögesi istiyor. Masaj masası nerede? Tıptadır o büyük ihtimalle ya. Şöyle. Masaj masası harbi buradaymış. Tamam, onu da bir alt kata atarız. Bunların stresini bir düşürürüz. Yemek durumunuz falan gayet iyi. Bunlara bir de var ya arka arka duvar atarım bunlara, şunlar gibi. Şu lavabolar cidden güzel gözüktü de sen ne diyorsun lan? Çıkış borusu dolu mu? Dur bir dakika. Şunlara bir bağla abi. Şu boruları bir kontrol edelim ya. Şuraya gel acil bağla abi. Bunlar duş alamıyor bizimkiler yani. Tabi stres yaparlar. Yıkmışlar burayı bak.
Şimdi bunlar çok çalıştılar. Burayı inşa etmek için, buralar için, bak şuradaki suyu şu anda geri dönüştürmek için falan. Artık rahatlamayı hak ettiler abi. Artık bu stres düşecek. Artık fazla mesai yok. Şimdi sauna var burada. Bunu ben atamıyorum. Ne lazımmış da bize? Bakır cevheri lazım. Demir cevheri var ki abi bunlar bizde. Altın lazım. Niye atamıyorum lan ben bunu? Ahşap diye bir şey mi keşfetmedim henüz? Bu da plastik istiyor. Şu mekanik sörfü şuraya kuracağım ya. O yüzden buraya örgü karo getirin. Şöyle bir çek abi örgü karoyu buraya. Vay, jacuzzi falan varmış. Araştır abi jacuzzi. Jacuzzi'yi araştır da o benden tahta istedi sanırım. Bugün moralleriniz yükselecek ya. Şimdi şuraya mekanik sörf tahtasını ver. Bu elektrik istemiyor mu şeye? Su mu istiyorsun sadece sen? Yani su istiyorsan su gelir. Hem de direkt bak kaynağındasın sen suyun. Şuradan bağlayın şunu. Arada gelsinler burada oynasınlar. Aha, inşa ediyorlar bakalım. E, güç istiyorsun sen ya. Sen zaten istersin gücü yani. Bir de dört yüz seksen diyor var ya, maşallah. Bakalım bakalım ne gelmiş. Besin barı gelmiş, güzel. Tamam, bu şu anda çalışıyor değil mi? Bunu oynamayacak mısınız? Mola saatlerinizde mi gelebiliyorsunuz sadece? Aha geldi. Şunu bir yavaşça izleyelim bakalım. Evet, şu anda sörf yapıyor abi dizi. Altına suyu akıtıyormuş bu arada harbiden. <laughs> Etraftan su veriyor. Reisim mayo ile falan geleydin ya. Sırılsıklam oldun şu anda. Parktaki havuza giren adamlar gibi girdim buraya direkt. Arttı mı senin moralin? Dizinin şu anda kaç abi? Dizinin yüzde sekiz stresi var. Peki moralin buradan artıyor mu? Önceki halini hatırlamıyorum ama. Ha, buradan neyden arttığını görebiliyoruz. Yemekhane, duş aldı. Güzel. Yani orada moral almamış. Ama olsun. Bunu kullanın. Bu diğerleri için plastik gerekiyor. Şuradaki plastiği biraz açacağım. Bu devre dışıydı. Etkinleştir abi bunu. Onu bir kullansınlar. Birazcık plastik gelsin. Bu abissalit duvar atınca abissalit nasıl gözüküyormuş onu bir göreyim ben. Ondan çok var zaten. Kile bakalım bir de kil nasıl gözüküyor. Obsidyen biraz silah, siyah gözükecek büyük ihtimalle de. Obsidyen bayağı siyah gözüküyor. Abissalit de siyah. Kil biraz daha açık renkte duruyor ya. Kum taşı peki? Kum taşına bakalım. Fosforit de şu pembe olan mıydı ya? Ha, kum taşı kilden daha iyi ya. Fosforit aynen pembe olan. Abi buraya abissalit kil karışımı bir şey yapabiliriz. Şey değil mi? <laughs> Dükkan sahibiyle konuşuyormuşum gibi. Şunları bir yık. Buranın etrafını şöyle kapla abi abissalitle. Hatta şöyle bir hava vereceğim bak. Sütun havası vereceğim. Bu kısımlarda kum taşı olacak. Abi bu jacuzzi'yi de yapamıyorum çünkü ahşap henüz keşfedilmedi diyor. Ahşabı şu etanolden mi çıkarıyorum? Seramikten mi çıkarıyorum yoksa ya? Dur bakayım onu bir kurayım ben bir daha. Şuradan bir ne gelmiş bakayım. Gübre kökünü al. Buradan yemek yapmayı unutmayın. Bak omlet gelmiş abi. Şuradan omlet yap. Turşulanmış yemek yapın. Burası yalnız tertemiz oldu. Of, rüzgar tüneli diye bir şey var da bu ne abi böyle kocaman. Bunu koy bir de altını açık bırak diyor bana. bin iki yüz plastikten yapılıyor. Şunu sırf koymak istiyorum merak ettiğim için ya. Ama acayip bir enerji istiyor var ya. Bu dursun. Dursun bu. Aa bak bende arbor ağacı diye bir şey vardı. Sanırım o arbor ağacından çıkıyor olabilir bunlar. Peki o arbor ağacını şu saksılara ekebiliyor muyum? Hiç zannetmiyorum ama. Bak şunu bir deneyelim. Tarla karosundan at bakayım buraya. Yanına da bir ekim kutusu atın. Şurada bakalım bir. O ahşap buraya güzel bir oda gelecek kardeşim. Şuraya da bir masaj odası gelecek. Buraya yalnız bir kere ısındırdık var ya, bir daha soğutmak bayağı zaman alacak. Arbor palamudu. Ha, bunu ekebiliyoruz galiba buraya. Ekelim o zaman.
Of, büyükmüş. Bu arbor palamudu su istiyormuş abi. O yüzden onu da ben şuradaki su sistemimiz vardı ya, buradan gelen şu kamışları besliyordu. Artık bunları beslesin istiyorum. Tabi oradan yeterince su gelirse bakacağım buradan buraya geçiyor mu diye. Bunlar gübrene, gübreleniyor da sulanması lazım ya. Hocam tahta ver be. Neyse barbekü alalım hadi. Şuraya bir masaj odası atacaktım. Masaj odasını buraya mı atsam, buraya atabilirim. Ha, lavaboyu kullanıyorlar. Bakalım bu çıkan su nereye gidecek. Su geliyor buradan. Bir tanesi buraya döndü. Yarı yarıya bölüşüyorlar. Güzel. Bir tane <laughs> şu öndekini anca büyütür bu arada. Arka tarafa geçmiyor. Öndeki emiyor bütün hepsini yani. Daha yüzde iki büyümüş bir de. Daha çok lavaboyu kullanmaları lazım. Daha çok el yıkamaları lazım. Şuraya bir el yıkayıcı daha atayım ben ya. Suyumuz ne olmuş? Suyumuz bayağı bir dolmuş ki burada çok daha fazla su var ya. Bunu bir ara durdurmam bile gerekebilir yani. Evet bak sıkıntı şu. Doğalgaz bitti. E buradan doğalgaz gelmiyor. Sonraki aktivite on beş nokta sekiz dönüş sonraymış. Yani on beş nokta sekiz dönüş de iyiymiş abi. Benim şuradaki doğalgazı alsam bir şekilde buraya kadar getirmem yani olmaz. Bunu aldık, oraya nasıl götüreceğiz? Onu alıp da buradan şöyle buraya bir su kilidi atsam. Bunun etrafı da çok şey ya. Çok geniş açılmış burası. Oradan almam lazım. Oradan aldığımı da şurada bir yerde depolar yapmam lazım. Buraya depolamam lazım. O depoladıklarımı götürüp belki şuna bağlayabilirim. O şekilde olabilir ama onu yapayım ya. Bunu yapmazsam çünkü daha sonra bize sıkıntı çıkaracak. Zaten şurada su kilidi vardı. Sadece buraya atmo takım yollanmamış abi. Oraya bir atmo takım lazım. Demirden iki tane yapın demişim ama ben bunu aktifleştirmemişim. Şunu bir etkinleştir abi. Şuraya masaj odası yapacağım demiştim. Masaj odasını böyle full beyaz vermek istiyorum ya. Nerede abi eşya? Nerede bu? Kum taşından. Yok tuzdan tuzdan. Tuzdan abi burayı full beyaz yap. Şuraya dört tane masaj masası atın bakayım. Bembeyaz da oldu mu ya? Bembeyaz da yani çok beyaz oldu be kardeşim. Bunda güç yokmuş. Buna bir güç bağlayın. Şuraya bir su kilidi inşa edelim de buraya girelim ya. Yoksa bu enerji sıkıntı çıkaracak. Şu anda olduğu gibi oksijen makineleri çalışmayacak. Bakalım bakalım ne gelmiş. Besin barı olur. Yemeğimiz de iyice arttı gitti ha. Bak bunlar da güç istiyor, görüyor musun? Artık güç isteyen şeyler gelmeye başladığına göre trafolar için bunlar güzel. Trafoya atmak için sebeplerimiz bunlar diyecektim. Hepsi iki yüz kırk mı kullanıyor bir de? Hey maşallah. Tam şuradan mı giriş sağlasam acaba ya? Tam hiza oluyor çünkü. Buradan girseler çünkü pompayı buraya bir yere kursam bunları daha sonra çünkü yok edebilirim buraya bloklar koyarak. Şuradaki oda gibi bir hale sokabilirim yani burayı. O yüzden tam buraya değil de bunu alıp da şu üstüne mi yerleştirsem? Olur olur. Öyle yapayım. Güzel, bunlar çalışmaya başladı ama burası istediğimiz oda olmadı daha. Çünkü burada dekor öğesi yok. Bir de buraya dekor için bir şeyler getirelim. Yani bir kere zaten şu köşe pervazlarından lazım. Tepe pervazlarından da lazım. Şeyleri araştırmamışız bak, tabloları. Tabloları araştırayım da oraya tablo atayım biraz. Oo bunlar büyümüş ha. yüzde kırk dörde gelmiş bu. Bu yüzde yetmiş bire gelmiş lan, bu daha hızlı büyümüş. Aa burası maksimum boyutu geçiyormuş. Dur. Tam şu köşelere ekleme yapmam lazımdı benim. Doğru, buralar on yedi kareydi. on altı olması lazım genişliğin. O yüzden şunları bir sökün abi. Bunları baştan atacağız. Şu plastiği de bir durdurayım. Bizimkiler ta buraya kadar iniyor belli ki. Şunu bir devre dışı bırak. Güzel. Burası artık masaj kliniği oldu. Yine de ben tabii etrafı bir güzelleştirecek bir şeyler atmam lazım. Burası da inşa edilmiş. Burası inşa edilse şunu bir kaldırmanız lazım. Oraya çünkü şişe boşaltıcı koyacağız da. Daha sonra buraya girelim. Bu doğalgazı da bir hortumlayalım. Aha dal yetişiyor falan yazıyor lan.
<laughs> Neo Kuzey geldi, etrafa bakın da geri gitti abi. Ulan hiç toprağım kalmamış ha. Toprak nereden? Nerede var abi toprak? Bak şu toprak. Allah Allah. İki tane tablo atın bakayım şuraya. Bakır cevheriyle mi atıyorsunuz? Resmini çiziyor bak. Neo Kuzey. Bakalım nasıl bir sanat eseri ortaya çıkaracak. Muazzam başarılı. Bu çıraklık eseriydi abi. Ustalık eserinde sıkıldı gitti herhalde yemek yemeye. Tam bir sanatçı ya. Abi büyüme durdu falan diyor bak. Bunun değişik sıkıntılar var. Gübreleme diyor. Gübre getirin lan buraya. Toprak istiyor hala ya. Hocam bak bir burada toprak var. Bunu da almaya inelim inelim de. Benim vallahi dalların yetişecek diye bizi ne uğraştırdım be. Şuraya da bir artık ulaşmanızı istiyorum. Birisi şu makineyi bir kullansın da. Sonra ben buranın tamamını bir yıkayayım. Burayı da bir imara açayım artık. Buraya nereden ulaşayım? Burada virüs yok değil mi ya? <laughs> Burada virüs varmış lan. Buraya virüs nereden geldi lan? Etrafımdaki hiçbir şey kazdım ben ha. Ben şuraya kazmıştım değil mi? Abi şuradan şöyle yukarı çıkın o zaman. Allah ne verdiyse buraya kadar gelin. Oradan şöyle yana geçersiniz. Dur şurada bir pinçik mi var abi? O bir pinçikleri bir hasatlar mıyım ben? Vallahi bilemiyorum. Sökmeyin. Bu yana niye gidiyorsunuz ki? Siz şurayı yıkın. Buradan çıkın yukarı. Şuradaki suları da pompayla şu kamış liflerinden yan yana atacağım. yedi sekiz tane oraya vereceğim. Bu suyu bu şekilde yok edebilirsin demişsiniz. Çok doğru. Ben niye şu sadece buradan gelen suyu kullanıyorsam? Paşamın dalları yetişecek de oho. Güzel, buradaki su tamamlanmış abi. Bunu yıkın. Şuraya da bunu atın. Ve buradan çıkıp da şurayı açacağız. Şu yukarıyı da inşa edeceğiz. Bunun üstünü kapatacağız yani böyle. Bak Neo Kuzey gelmiş, yanına da aynı şeyi çizmiş ya. Çok hoşuna gitti herhalde bu. Aynısından iki tane çizmiş. Şuraya da o zaman manzara tuvali atın bakayım. Aa bak şu an aklıma geldi. Şimdi bu oksijen çalışmadığı için buraya da oksijen gitmiyor değil mi? Aynen. Yani bunlar buradan aşağıya da gidemiyorlar. beş nokta dokuz dönüş kalmış. Ondan sonra rahatlayacaksınız. Aha. Aha bunları topluyorlar. Keresteler geldi. dokuz yüz kilo gelmiş abi. Dur bakayım. İşte şimdi sauna yatabiliyorum. Aynen. Çok güzel. Buraya abi. Buraya güzel bir oda yapmamız lazım. Jacuzzi de atabileceğim buraya. Bak şurada bir jacuzzi olsun. Şurada da bir tane sauna olsun. Şurada da bir tane müzik botu olsun. Buradan müzik de çalsın. Bunlar eğlensinler burada. Hemen inşa edildi yalnız bunlar. Bunun sıkıntısı sıvı girişi istiyor ya. Bu da istiyor tabi. Bu da elektrik istiyor. Bunun elektriklerini veririz de. Elektrikleri şuradan ver abi. dokuz yüz altmış istemezsin ama be kardeşim ya. Çok yani dokuz yüz altmış. Ulan bu çalıştığı anda zaten bin wattı geçecek ki ortalık yani. Şurayı bir yıkayayım da buraya trafoları getireyim bari ya. Şuraya da bu doğalgazı da getirmem lazım acil. Şuradaki sayıyı da arttırmam lazım. Şuraları iki K yapacağım bu arada. Bak şunları ve şunları alan şöyle iki K bir tane kablo olacak. Onu bir tane dört K'dan artık çıkan kabloyu buraya veririm. Bir tane de iki K'yı buraya atarım. Şöyle şuraya alsın diye. Lan diğer taraflarda zaten elektrik isteyen bir şey yok yani. Sıvı girişini nasıl istiyorsunuz? Siz sıvı çıkışı da mı istiyorsunuz? Sen çıkınca ne veriyorsun da? Pis su veriyorsun dur sen kesin ha. Görmem lazım senin ne verdiğini. Bunda da çıkış borusu var. Bunda giriş borusu da yok. Sen neyle çalışıyorsun ya? Gaz girişi yok. Buhar mı istiyorsun bir de sen? Sen var ya ne buhar çıkarıyor? Bizde buhar çıkaran bir şey yok. Şimdilik bir jacuzzi ile eğleneceksiniz. Bu da garibim her yere su pompalamaya çalışıyor herhalde. Sen var ya bir de şu yukarıya pompala. Giriş çıkışı ters atmışız bir de. Şuradan çıkartıp buraya var vereydim. Kirli suyu. Kirli su çıkarıyorsan eğer o suyu ben var ya şuna bile veririm yani. Şu binayı yıkın da bir ters atın. Çevirmiyor binayı. Oğlum şunu çevirsene öbür tarafına. Yavrum güzelim şunu bir pü yazıklar olsun. Kim boğuluyor lan? Kim nerede kaldı ya? Asaflar ne yapıyor? Makineye girmiş şu anda.
Bitti. Asafların beyni hala sarsılıyor ama hiç bu kadar iyi hissetmedi. Hava tüketme oranı azaltılmış asafların. Gayet güzel. Şimdi git hadi asaflar buradan. Aa, şeyini mi çıkardı bu? Bunu çıkardı, nefeslendi ha. Demek ki ondan kapıyorlar mikrobu. Oksijen bitince çıkarıyor, öyle nefesleniyor yani. E bunu artık yıksam mı ya? Yeniden şarj etmem için ne gerekiyor? Zararsızlaştırıcı şarjı gerekiyormuş da. Abi seni taşıyamıyoruz mu ya? Senin yıkasım yok da burada bana trafo lazım. O yüzden seni çatır çuturundan yıkacağım yani. En çatırından çuturundan. Burayı kazıyor bizimkiler ya. Şurayı kazın şöyle. Tamam, şu yoldan atın buraya kadar. Buraya bir de pompa yapacağım. Bir de ben buraya elektrik getireceğim lan. O da iyi iş ha. Bu arada çalışıyormuş. Bizim diğeri ne oldu? Diğerinin dört günü var. Oğlum siz buraya nasıl geçiyorsunuz lan? Oksijen yok, bir şey yok. Bir de buraya pislemişsiniz yine. Şimdi bu gaz pompasını bir yere götürmemiz lazım bizim. Bu da şuranın oksijenini veriyor. Sen birazcık yana kayıp holde durman lazım. Şu koridorda durman lazım ya. Buraya benim gaz rezervuarından atmam lazım. Tamam, ben bunu buraya taşıdım şimdi. Bu da buradan buraya oksijen taşıyacağına göre şunları yıkabiliriz. Bu jacuzzi şu anda çalışıyor mu abi? Lan jacuzzi senden normal su mu çıkıyor lan? Bir çalışsın, görmem lazım. Aynen abi, senden su çıkıyor normal. Buraya dinlenme odası aletinden yapsam da şurası bir dinlenme odasına dönse. Ya bu suyu ısıtıyor belli ki. Bu suyu ısıtıyor, buraya yolluyor. Bu su ısınmış su olarak geliyor. O zaman onu bizim buraya vermememiz lazım. Tamam mı? Dur bakayım. Bak buradan gidiyor bu su. İçeri giriyor. Abi bu su niye ısınarak geri çıkıyor lan burada? Ben bunun sistemini anlamadım ha. Bu su bir de buraya gelip şu tarafa da geçiyor ha. Dur hocam dur. Dur yavrum. Şunu bir devre dışı bırak. Burası yalnız full çekmeye başladı. Ne yapacağız yani? Kamış lifi ekeceğiz. Bunlardan kurtulmak için. Herkesin odasında bir de portre tuvali olsun istiyorum. Şuraları parçalayın gitsin ya. Buraya bir trafoları getirelim. Ağlarım çok elektrik çektiği için trafo şart. Buralara ne yaptınız? <laughs> Hep aynı şeyleri mi yapıyorsunuz? Bir oksijen ihtiyacınızı böyle mi göstermeye çalışıyorsunuz? Oksijen makinesi çalışmıyor diye. Bana bir işaret mi vermeye çalışıyorsunuz ya? Bundan inşa et diyor. Güzel, kömür geldi var ya, kömürüm azalmıştı tam. İyi oldu yani. üç bin kilo kömür geldi. Ben de şu an üç bin iki yüz elli kilo mu var abi? Kömürüm azalmamış ya. Bitmiş. Bak şu anda trafo hesabı yapıyorum abi. Buraya ben beş tane trafo atsam bu trafolardan çıkan elektrik kabloları birbirine değmeden gitmesi lazım. Onları da nasıl yaparım? Şimdi dört K'lık trafolardan atacağım. Şundan yani. Bu alttan çıkacak. Örnek veriyorum, buraya atmış olsam. Bunun kablosunu şöyle düşünelim. Bu alttan çıkar gider. Şuraya kadar koridor olabilir belki. Böyle gider. Bunun arkasındaki tam şuradan çıkarsa bu da şöyle yukarıdan şuraya gider. Onun arkasındaki yani şuradan üç, şurada boşluk olsa o da buradan çıkar. Böyle yukarı gider. Diğeri de buradan çıkar. Böyle yukarı gidebilir. Bunlar birbirine çakışmadan gitmesi için şu alanın tamamı bana lazım işte şöyle. Güzel. Buraya çökeyim ben. Yavaştan kapatırım burayı merdivenle çıkıp. Buraya trafolar atarım. Yani dört tanesi büyük ihtimal yeterli olur. Bir tanesini alırım. Bunların hepsi iki yüz kırk istiyor da bunların hepsi aynı anda çalışacağını zannetmiyorum. Zaten iki K kablo vereceğim köyün içine. Buradan çıkar. Şunların hepsini alır. Şurayı alır. Bir de bunların hepsini alır. Hatta şunu da alır. Bu ikinci çıkan şu odayı alır. Bir de üst tarafı alır. Hatta şunu da alır. Üçüncü çıkan da buraları alır. Ya da buralara dördüncü çıkanı da verebilirim. Başka da şu anda bir ihtiyaç yok zaten. Bir de yukarıdakini alır. Tamam, fazla fazla yeter abi. Güzel.
Güzel güzel. Burasını temizleyelim. Şu merdiveni ver yukarı kadar. Buraları o virüsten de arındırdığımda şuraya da dahil ederim koridorla. Şimdilik sadece şuraya duvar çekin. Buraları da kazın. Şuraya da attım gaz pompasını. Boruları inşa ediyorlar şu anda. Borular buradan çıkıp da şuradaki üç tane gaz rezervuarı olacak burada. Bu üçüne gelecek, bu üçüne dolacak. Şuradan girecek. Burada, buradakini de çıkaracağım gaz borusunu. Aşağıya şunlara dahil edeceğim. altı tane olmuş olacak yani toplam. Ama iki tane doğal gaz gayzerine altı tanesi az gelir. O yüzden şu aşağıya doğru da atabilirim. Sen çalışmıyor musun hocam? Sonraki durağanlık seksen dört nokta yedi dönüş diyor. Ha, buraya doğal gaz gelmiş de buna hiç güç gelmiyor şu anda ya. Bu çalışmadığı için. Bunun öyle bir sorunu var. Buna bağlı olduğu için bunun durmadan çalışması lazım. Kömür jeneratörü lazım oraya yani. Kömürümüz de azaldı ama orada da dikkatli olmalıyız. <laughs> Bunların hepsi aynı tabloyu buraya koymuş ya. Burası çok güzel bir oda olacaktı. Bu aşırı elektrik istiyor. Bu sauna nasıl çalışıyor anlamadım. Suyunu buraya yolluyor. Yani şuradaki şuraya bir güç getirin abi. Şuraya bir güç gelsin de şu kirli sularını buraya yollasın. Buraya da tabii ki de kirli su isteyen su otu tohumu neymiş ya? Sen ne istiyorsun kardeş? Tuzlu su istiyorsun ha? Normal su da olur diyor. Ha. Yüksük kamışı koyacağım ben. Bunun ismi niyeyse böyle okuyasım geliyor. Aa, bu oksijen otundan var bende beş tane ha. Bunu ekeyim ben bir yerlere. Ama toprak istiyormuş burada. Ya buraya yüksük kamışını ver abi. Bizim amacımız burada bir şey ekmek değil. Bizim amacımız şu kirli sudan kurtulmak. Mikroplu sudan. Şuraya şu boruyu attıklarında tamam olacak galiba. Buradaki sudan kurtulacağız yavaş yavaş. Evet. Geldi güzel. Pompalamaya başladı. Buradaki sudan böyle yavaş yavaş kurtuluruz herhalde. Şuraya borular gelmiş. Bunlar da inşa ediliyor şu anda. Buraya bir de elektrik getirmek lazım tabii. O işte mesele ya. Yani buraya gelecek elektriği illaki şuraya bir yere kömür jeneratörü koyacağız. En azından belli bir şuradaki trafoları falan atana kadar. Burada şu merdivenleri bile yapmamışlar daha bak. Bir eleman da aldıracaklar bana ha. Şu anda çok bir anda iş yükü verdim bunlara. Şunu yapın, bunu yapın, her şeyi yapın deyince perişan oldu çocuklar. Bu buraya giriyor. Buradan çıkıp da buna giriyor. Buradan çıkıp da buna giriyor. Buradan çıkacak. Şuradan takla attırırım. Düz gidecek böyle aşağıya kadar. Şuradan karşıya geçer. Şuradan şöyle iner. Daha sonra şuna dahil olur. Yani buna girer. Buna iki yerden giriş olur. Bu zaten çıkarıp aşağıdaki diğerlerini doldurur. Ya da en baştakine de verebilirim tabii. Ya da şu ortadakine. Bir şekilde hallederiz ya. Şuraya bir bak, bu çalışmaya başladı. Bunu hemen kullanmamız lazım. Durana kadar hemen onu sömürmemiz lazım. O yüzden şuraya bir kömür jeneratörü versene. Bakırımız yok ya. Ben şeyi aşağıya götüreceğim demiştim bak. Şimdi hatırladım. Şu metal rafinerisini. Metal rafinerisini getir şuraya kur abi. Güçten de ver iki K kabloyu. Şuna bağla. Buradan bakır üretelim. Buraya nasıl ulaşamıyorsunuz lan? Ulaşırsın abi buraya. Şuraya gelirsin, şuradan şuraya atlarsın, buradan buraya atlarsın, buradan çıkarsın işte. Ha, şuradan güç olmadığı için buradan geçemiyorlar değil mi? <laughs> Buraya oksijen getirmem lazım ki bunlar buradan geçsin. Şunu mesela devre dışı bıraksam geçer, geçerler mi kendileri? Onu devre dışı yapınca. Bir deneyelim bakalım. Birazcık virüs kapsınlar ya. Bir şey olmaz. Alt taraf zaten oksijen dolu. Bak o devre dışı olunca aynen geçebiliyorlar. Şimdi virüs kapacak mısınız? Ya buralarda az var virüs de yani var. Buralar falan dolu abi. yirmi bin elli bin mikrop falan yazıyor yani. Onu bir hızlıca yapın. Onu akıllı şeye bile bağlamama gerek yok abi. Bundan sadece şuraya birazcık enerji gitsin istiyorum. Şu bir çalışsın da şuraya doğal gaz götürsün yeter yani. Ondan gelen enerji zaten tekrar bunu besleyecek. Bakır ver lan.
Oxylite verdi. Ver. İnşa ediyor musunuz orayı? Güzel, bu çalışmaya başladı. Bu buradan veriyor abi aynen. Sen gücünü nereden alıyorsun da çalışıyorsun lan? Buna bir yerden bir anda doğalgaz mı geldi abi? Tamamdır o zaman şunu yeniden etkinleştirin. <laughs> Burası hemen aşırı yükleme yaptı yalnız. Aa bu şuradan çalıştı ha. Kömür jeneratörünü şuna bağladık ya. Bir anda buradaki her şeyi çalıştırınca bu bir K kablo yandı tabi. İnfilak etti bir anda. Ama tamam, doğalgaz jeneratörü çalışmaya başladı. Sen şu anda boşu boşuna çalışma yavrum. Bunu yıkın artık. Şu anda güzel. Bu şuradan elektriği buraya veriyor. Bunu etkinleştirdik. Artık kafanızda oksijen tüpüyle dolaştığınıza göre buradan da bir bakır üretirsiniz artık. Bundan iyi üretilir yani. Ha bu sıvı çıkışı istiyordu ama doğru. Buna bir sıvı çıkışını da verelim. Artık önemli değil bunun istediği sıvı giriş çıkışı. Buradan girişini veririz buna. Şunlar bir kere çalışsa rahatlayacağım da. Şuradan buraya, buradan da aşağıya akabilir abi. Bunu yalnız buraya inşa edemiyorsunuz değil mi ya, ulaşılamadığı için. Şunu yıkın o zaman. Örgü karoyu. Hemen yanına gelip şuradan inşa edersiniz onu yıkınca. Güzel. Güzel abi. Stres <laughs> tekrar yüzde kırk bire çıkmış yalnız Sincap Tantuni de bu sefer. Abi neyden stres yapıyorsunuz siz? Huzursuz aç. Patlak kulak zarları mı? Aşırı basınca maruz kalmış. Aa bunlara var ya, kıyafetsiz yolladık ya. Şurada şuraya girmişti bir tanesi kablo yapmak için. Burada büyük ihtimalle aşırı basınçtan dolayı kulaklarda bir sıkıntı oldu zarlarda. Onun stres olması doğaldır abi. Ama diğer Soligin var mesela, ayaklar ıslak diyor. Patlak kulak zarları diyor bu da. Bu aşağıda nasıl bir basınç varsa oraya geçen kulak zarları patladı herhalde. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Ee, diğer bölüm şurayı bitiririz. Şurayı da bitiririz. Buraya da elektrik getiririz. Bu iki tarafın doğal gazını da sömürüp şurada toplarız. Buraya da dediğim gibi artık yani çok fazla elektrik isteyen şeyler atmaya başladık. dokuz yüz seksen ne abi yani. Buraya trafolara getiririz. Bütün köyün içini iki K ile değiştiririz. Kademeli olarak. Trafolardan iki K'ları veririz. Hepsini çalışır hale getiririz. Şuradaki kirli su da bak hemen azalmış. Yüksük kamışlarını buraya ekince. Şu jacuzzi'nin mantığını bir çözeyim. Bir de şuna bir buhar getirmem lazım bir yerden. Artık buhar gayzeri mi bulacağız sırf şunu saunayı çalıştırmak için bilmiyorum ama. Buna bir yerden buhar da getiririz. Bunu da çalışır hale sokarız. Moralleri düzelttik. Hatta şu anda bak mesela Soligi'nin sadece bir tane boşluğu vardı. Şu an bir sürü morali var. Artmış yani. Ha bir de eğer dinlenme odası için gereken şu. Dinlenme binasının ne olduğunu biliyorsanız onu söylerseniz şuraya atayım bir tane de burası da dinlenme odasına dönüşsün. Öyle bakacağız. Neyse buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.